Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde farklı öncüllük ilişkilerine sahip olan bir projenin Excel'de Gantt şemasını nasıl çizebiliriz? Birlikte onu çalışacağız. Öncelikle projemiz hakkında azıcık bilgi vermek istiyorum. Projemizde 7 tane faaliyet var. Biz bunları A, B, C, D, E, F ve G olarak kodladık. Öncüllük ilişkilerini inceleyecek olursak A ve B faaliyetlerinin herhangi bir öncülü yok. C faaliyetinin A faaliyeti, D faaliyetinin B, E faaliyetinin B ve F faaliyetinin 2 tane öncülü var, C ve D olmak üzere. G faaliyetinde E öncülü. Gördüğünüz gibi start to start, finish to start, finish to finish, start to finish ve finish to finish olmak üzere bütün öncüllük biçimlerini burada görüyoruz. Faaliyetlerimizin sürelerini TI sütununda görmemiz mümkün. Bize projemizle ilgili bu bilgiler verildiğinde diğer bölümleri bizim oluşturmamız gerekiyor. Burada OIJ diye kodladığımız matris arkadaşlar, faaliyetlerimizin öncüllerini formüllerde kullanabilmek için bir matrise dönüştüreceğiz. Burada şu yapıyı kullanıyoruz. Eğer A faaliyetinin bir öncülü var ise buraya onu işaretliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A faaliyetinin satırına baktığımda A faaliyetinin herhangi bir öncülü yok. Öncülü yoksa buraya 0 giriyorum. B faaliyetinin de hatırlayacağınız gibi herhangi bir öncülü yoktu. O yüzden B satırının da tamamen sıfırlardan oluştuğunu görüyoruz. C faaliyetinin öncülünü buradan izliyorum. A faaliyeti ve ilişki biçimi de start to start. Dolayısıyla C faaliyetinin öncülü A faaliyeti diye arkadaşlar C satırının ilk elemanını start to start'ın kısaltması olan SS harfiyle kodluyorum. Aynı zamanda arkadaşlar alfanın da sıfırdan farklı olduğunu görüyorum. Alfa da 2. Alfaları göstermek üzere de AIJ matrisini oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar C faaliyetinin alfasını da buraya 2 diye yazıyorum. Benzer şekilde D faaliyetinin öncülü B, ilişki biçimi finish to start, alfası da 3. Öyleyse B faaliyetinin ait olan elemanını B satırının FS olarak işaretliyorum ve alfasını da 3 olarak buraya yazıyorum. Bu şekilde bütün faaliyetlerime ait öncüllük biçimlerini ve ilgili alfaları matrisime girerek tamamlıyorum. Bundan sonra arkadaşlar biz faaliyetlerimizin en erken ne zaman başlayabileceğini hesaplamamız gerekiyor. Öncüllük biçimleri değiştiğinde bu formüller de bundan etkilenecek ve değişecek doğal olarak. Örneğin arkadaşlar bir I faaliyetinin öncülü J iken bu faaliyetin J faaliyetine bağlı olarak ne zaman başlayabileceğini hesaplamak istediğimizde buradaki formülü kullanmamız gerekiyor. Yani J öncül faaliyeti bittikten alfa kadar süre sonra benim I faaliyetim başlayabilir durumda. Dolayısıyla ben benzer formüller start to start, start to finish ve finish to finish için de burada tabloda gördüğünüz biçimde formülize edilebilir. Ben bir tane faaliyetimin birden çok öncülü olduğu durumda arkadaşlar hesapladığım bu başlama zamanlarından en büyüğünü I faaliyetimin başlama zamanı olarak tarif edebilir durumdayım. Öyleyse bir yeni matrisimde arkadaşlar ben BIJ diye isimlendiriyorum bu matrisimi. Hesapladığım bilgiler öncülüne göre en erken ne zaman başlayabileceğini hesaplatıyorum. Burada şurada görmüş olduğunuz formülü kullandım. Bu formül biraz uzun ve karmaşık gibi görünüyor ama aslında yaptığım sadece şu arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi L2 eğer sıfırsa diyor. Yani bu faaliyetin herhangi bir öncülü yok ise o zaman matrise 0 diye yaz. Eğer L2 hücresinde FS yazıyorsa, yani öncülü var ve ilişkisi finish to startsa, o zaman burada gördüğüm formüle göre hesapla. Bunu yazıyorum buraya. Eğer start to startsa start to start formülü, start to finish ise start to finish formülü ve finish to finish ise de finish to finish formülünü kullanmasını söylüyorum Excel'e. Ve böylece her bir faaliyet için öncülüne bağlı olarak C faaliyetinin ne zaman başlayabileceğini görüyoruz. C faaliyeti en erken 2 biriminde başlayabilir. Burada birden fazla öncülü olan faaliyetlerimiz var ise bunlardan da en büyüğünü almamız gerekiyor. Öyleyse artık ben BIJ matrisimi elde ettiğime göre I faaliyetimin en erken ne zaman başlayabileceğini hesaplayabilir durumdayım. MAK Formülünü kullanacağım. Yani A faaliyetim A satırındaki maksimum değer hangisi ise o zaman başlayabilir durumda. Dolayısıyla satırımı işaretliyorum. A faaliyetim en erken 0 zamanında başlayabilirmiş. Aşağıya doğru kopyaladığımda her bir faaliyetimin en erken ne zaman hesaplanabileceğini görüyorum. Şimdi başlama zamanlarını görüyorsunuz. Bunlar da süreleri. Öyleyse tamamlanma zamanını nasıl hesaplatabiliriz? Tamamlanma zamanı başlama zamanı artı süresi kadardır. Enter'a bastım. Tamamlanma zamanı faaliyetimin aşağıya doğru kopyalıyorum. Tüm faaliyetlerimin tamamlanma zamanları hesaplandı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar artık tüm faaliyetlerimin tamamlanma zamanlarını bildiğime göre bu faaliyetlerin en geç tamamlananı projemin tamamlanma zamanına eşit olacak. Öyleyse yine MAK formülümü kullanabilirim. Bana en büyük değerini veren, bir vektörün en büyük değerini veren formülümü işaretledim. Ve proje tamamlanma zamanım burada görmüş olduğunuz gibi 17 olarak hesaplandı. Buradaki tamamlanma zamanları hesaplandığında gördüğünüz gibi BIJ matrisimde gerçek değerleriyle oluşmuş oldu. Gördüğünüz gibi burada F'nin iki tane öncülü var. Biri 8, biri 13 olarak başlama zamanını hesaplamamızı sağladı. Maksimum değer 13 olduğu için F faaliyetin başlayabileceği zaman da 13 olarak belirlendi. Şimdi artık faaliyetlerimin başlama zamanlarını ve sürelerini bildiğime göre Gantt şemamı çizebilirim. Faaliyetlerimin isimleri, başlama zamanları ve sürelerini işaretliyorum. Ekle sekmesine tıklıyorum. Buradan arkadaşlar çubuk grafik ekle sekmesini işaretliyorum. Ve yığılmış çubuk grafiğini buradan seçiyorum. Şimdi birkaç tane düzeltme yapmamız gerekecek. Öncelikle şuradaki mavi kısımlar bizi ilgi alanımız değil. Biz turuncu kısımların bizim Gantt şemamızı oluşturduğunu biliyoruz. Öyleyse mavi kısımları işaretledikten sonra arkadaşlar tüm mavi kısımları işaretledikten sonra dolgu Yok diye işaretlediğimde mavilerin yok olduğunu görüyorum. A faaliyeti başta, G faaliyeti en sonda görüntülensin istediğim için arkadaşlar bu bölgeyi işaretleyerek çift tıklıyorum. Ve burada ters sırada kategoriler sekmesini işaretlediğimde istediğim sıralamayı elde ettiğimi görüyorum. Grafikte olmasını istemediğim kısımlar varsa bunları siliyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Gantt grafiğimi elde etmiş oldum. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.